Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün sizlerle Ramazan pidesi yapıyoruz. Ramazanların vazgeçilmezi. Hemen malzemelere geçelim. İlk olarak 2 su bardağı ılık suyun içine 2 tatlı kaşığı instant maya koyuyoruz. Daha sonra 2 tatlı kaşığı şeker ekliyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. 1 tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz arkadaşlar. Ben suyumu böyle hazırlayıp unun içine ekliyorum. 5 su bardağı un alıyoruz arkadaşlar ve suyumuzu, karışımımızı yavaş yavaş ekliyoruz ve hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Hamurumuz ele yapışan bir hamur olacak arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurduktan sonra yarım saat mayalandırmaya bırakıyoruz arkadaşlar. Üzeri kapalı bir şekilde tabii ki. Yarım saatin sonunda da biraz unla hamurumuzu toparlıyoruz. Daha sonra hamurumuzu 6 eşit parçaya bölüyoruz arkadaşlar. Sonra bu ayırdığımız parçaları, bezeleri yani eşit olmasına dikkat edelim ve böyle toparlıyoruz arkadaşlar. Bezelerimizi fırın tepsisine alıp üzeri kapalı bir şekilde yarım saat tepsi mayası verdireceğiz arkadaşlar. Daha sonra bezelerimizin üzerine sürmek için karışımı hazırlayalım. 1 tatlı kaşığı un, 1 yemek kaşığı yoğurt ve 1 tatlı kaşığı pekmez koyuyoruz arkadaşlar. Bunu bezelerimizin üzerine süreceğiz. Bunu güzelce çırpıyoruz arkadaşlar. İyice karıştıralım. Böyle bir kıvamının olması gerekiyor. Mayalanan bezelerimizin üzerine karışımımızdan ekliyoruz. Ve güzelce pide şekli veriyoruz arkadaşlar. Bu sizin isteğinize bağlı. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Üzerine susam veya çörek otu da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben ekliyorum.
Pidelerimizi 200 derecelik fırında yaklaşık bir yarım saat alt üst ayarda pişiriyoruz arkadaşlar. Kontrollü bir şekilde yapacağız bunu. Üzeri kızarana kadar yani. Pidelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen.